Sayın Başbakan Bakanlar Kurulu'na danışmadan, ilgili bakanın haberi olmadan, hukukçularla görüşmeden, e, halkla müşavere etmeden halk adına kendi kişisel görüşlerini zaman zaman dayatıyor, e, yaşam tarzlarına müdahale ediyor. Hatta son öğrenci eviyle, evleriyle ilgili bu tartışmada Sayın Başbakan Yardımcısıyla ters düştüler. Efendim bazı e, yandaş yazarlar bile Nazlı Ilıcak A K P'ye oy verdiğimden dolayı utanıyorum diyor. E, bugüne kadar Adalet ve Kalkınma Partisi'ni ve Başbakanı destekleyen e, Mehmet Barlas bunu ben bile izah edemem diyor. Efendim Taha Akyol, Ali Bayramoğlu gibi gazeteciler Başbakanın bu yanlış tavrını eleştiriyorlar. E, hukuk dışı buluyorlar, yaşam tarzına müdahale diye buluyorlar. Gençlerimize bu kadar haksızlık edilmesine e, katlanamayız. Çünkü bir iki istisna belki vardır ama e, bütün gençliği, gençlerimizi itham etmesi yanlış.
Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda çok
Hayat tarzına müdahale etmesi çok daha yanlış. Hangi hukuki gerekçeyle girecek, hangi ahlaki gerekçeyle girecek, hangi eve müdahale edecek? Bir de benim kırk yıllık dostum, içim sızlayarak söylüyorum ama P K K gençlerimizi kullanıyor diyor. Şimdi gençlerimize bir de P K K'lı muamelesi yapıp evlerini mi basacağız? Komşu komşuyu şikayet etsin diyor. Komşuluk hukukuna bu kadar zarar veren, bu kadar sorumsuzlukla hareket eden bir başbakan düşünemiyorum. Kapı komşusu tencere tava çalıyor diye şikayet edecek. Komşumuz da kızlı erkekli yaşıyorlar diye şikayet edecek. Bunların kaçı gerçek şikayet olacak, kaçı taciz amaçlı olacak, tedirgin etme amaçlı olacak. Geçmişte on iki Eylül döneminde üst kattakiler halı çırptıkları zaman alt kattaki polis veya asker kişiler e, terörist muamelesi yaptılar. Bunları biliyoruz. E, benzeri durumlarla mı karşı karşıya kalacağız? Hadi o zaman beş generalin darbe dönemiydi. Şimdi tek Mareşal'in diktatörlük dönemiyle karşı karşıyayız.